Samsu Börek 10 yaşında. Bir başarı hikayesi. Samsun'da alanında lider olan Samsu Börek, kuruluşunun 10. yılını unutulmaz bir gece ile taçlandırdı. Samsun'da 7 şubesi ve bir üretim tesisiyle alanında lider olan Samsu Börek, kuruluşunun 10. yılını düzenlediği geceyle unutulmaz hale getirdi.
Bir şey başarıyla sonlandığında olur. Ama Samsu Börek'in hikayesi daha çok yolun başında. Daha çok yolumuz var. Ben bu akşamı bir kutlama yemeği olarak değil de bizim ilke ve değerlerimizi konuştuğumuz, ilke ve değerlerimizi anladığımız, özümsediğimiz bir fırsat olarak görüyorum. Biz her zaman her bir noktada her ayrıntıya farklı baktık. O yüzden belki bugün buradayız. Bu ilke ve değerler meselesi dediğim gibi çok çok önemli. Ve bence bugün Samsu böreği, su böreğinden, baklavadan, sarmadan, ondan bundan çok daha iyi yaptığı birkaç bir şey var.
İyi akşamlar.
Samsu Börek'in 10. yıl kutlamasındayız. 10 yılda gelene kadar neler oldu, neler yaşadınız, nelerle karşılaştınız?
Şimdi evet, 10 yıl dile kolay bir 10 yıl. Küçük bir evin mutfağından başlayan, bugün buraya kadar gelen bir hikaye. Acı tatlı çok şey var bu hikayenin içinde. Ama başardığımızı düşünüyorum. Daha yolun başındayız. Başaracak da çok şeyimiz var. Ama güzel bir hikaye, iyi niyetli bir hikaye. İçinde çok fazla kadın olan bir hikaye. Kadının olduğu yerde de işte bereket var, huzur var. Bir sürü güzel şey var. Onun için şükrediyorum.
Samsu Börek, Samsun adından sıkça söz ettiren bir firma. Kaç kişi istihdam sağlıyor, hedefleri nelerdir?
Şimdi 250 kişiyiz, 250 ekip arkadaşıyız. 220'si kadın. Büyük bir ihtimalle önümüz sene sonuna kadar da 300-320 kişi olacağız. Tabii aile büyüyor. Bu çok önemli. Çünkü ben onları hem ekip arkadaşım hem de ailem gibi görüyorum ve böyle bakıyoruz. Bugün bu noktaya gelmemizde de bence en önemli sebeplerden biri de bu. Hedeflerimiz bu markayı insanlara anlatabilmek. Bunu hem ekibimiz vasıtasıyla yapmak, hem misafirlerimiz vasıtasıyla yapmak, hem diğer kurumlar, mecralar vasıtasıyla yapmak. Çünkü bu marka arka tarafta çok güzel şeyler yapıyor ve bunu anlatmak istiyoruz. Bütün Türkiye'ye duyurmak istiyoruz.
Şimdi Türk insanına börek deyince tabii ki
Evet.
akan sular duruyor.
Evet.
Samsun haricinde, Karadeniz haricinde, Türkiye haricinde hedefiniz olarak uluslararası bir marka olmak var mı?
Şöyle söylendiği gibi kolay değil. Elbette ki var, elbette ki istiyoruz ama ciddi bir altyapı, ciddi bir teknoloji, ciddi bir ekip çalışmasına ihtiyacımız var. Zamanımız var, acelemiz yok, adım adım gitmek istiyoruz. Sağlam gitmek istiyoruz, sağlam büyümek istiyoruz ama hayallerimizin arasında var.
Yanılmış olabilirim. Ey gönüllerin efendisi aşk.